Yakıştırmadım üzerindekileri de. Üzerindekileri böyle şirin birileri giyseydi şirin görünürdü ama.
Gözlerim kanıyor şu an yani. İçine içine kanıyor. Ne bu?
Meral benim nasıl beslendiğimi sormuştu. Hatırlıyor musun?
Evet.
Ben de Meral'in besin kaynağını getirdim. Herkese daldığı için.
Burada çok fazla parlıyorsun ve gerçekten sana yakışmıyor. Burada kendini savunurken yanlış bir yol seçiyorsun bence.
Bence dünyanın en sıkıcı yemek programı sunucusu olacaksın.
Ne olur beni beğen. Yalvarıyorum sana.
Seni hiç beğenmedim. Eteğin dünyanın en karışık eteği.
Söylüyordun ya bana baskıya bak. İki dakikada daraltılıyor. Terziye götürüyorsun, daraltıyorlar.
Rahatsız ediyor beni. Yani şey dışarıda da, kuliste de, burada da huzursuz ediyor beni. Sevmiyorum onu.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlarına ders vermeye başladın mı stil konusunda? Ne oldu Bahar? Yine bir büzdün kloş dudaklarını.
Ben sizin gibi düşünmüyorum, o yüzden öyle yapmış olabilirim.
Cevaba bak. Ne çok yer yandı.
Cümle kalabalığı yaratmayalım öyleyse.
Yo, cümle kalabalığı yaratmıyorum. Sadece güzel bir örnek olduğumu vurguluyorum. Hiçbir bilim kurguda öyle bir ayakkabı da görmedim.
Bu bilmediğim bir bilim kurgu, yeni çıkıyor.
Bu sen değilsin ama uydurmaya çalışmışsın. Ne giysen benim için kötü gözüküyorsun.